Demin dedim ya iki ayak var. Birincisi uyuşturucu, birincisi uyuşturucu. Uyuşturucu ile birlikte kaynağı belli olmayan zenginlik ortaya çıkar. Tamam mı? Zenginlik. Zenginlikle birlikte ne gelir? Şımarma gelir. Şımarma. Şımarma ile birlikte ne gelir? İşte bu ahlaksızlıklar gelir. Ahlaksızlıklar gelir.
Cem Küçük diyor ya 40 milyonluk evde oturuyor, 10 milyonluk araba kullanıyor diyor.
Nasıl oldu peki bu? Sor söylesin bize Cem Küçük.
Değil mi?
Madem ki iyi bir gazeteci arkadaşımız araştırsın. Kardeşim siz Ekrem İmamoğlu'nun babasının tarlasına gidip bilmem ne aradınız. O zaman bu beyefendinin de gidip bir bakın bakalım nereden gelmiş bu 40 milyon, 10 milyon neyse bilmiyorum. Yani bu bak yani Cem Küçük bile taraflı. Çünkü orada bir karanlık kavga var. O grup içinde, o grup içinde.
Ha, evet, evet, evet.
Oralara gir ben ilgilendirmiyorum. Dolayısıyla eğer sen gerçekten bu ülkeyi seviyorsan o zaman dersin ki kardeşim araştıralım. Araştıralım. Namık'ını da araştıralım, Hüsnü'nü de araştıralım, Ahmet'in de, Cem Küçük'ün de. Bakalım 20 yıldır servet diyorum.
Hani
Yani rüşvetle, dolandırıcılıkla, avantayla, şunla bununla zengin oluyorsan müsaade et de 50 milyon liralık gidersin bir tane Porsche alırsın. 100 milyon dolarlı liralık gidersin bir tane Range Rover alırsın.
evet,
Hem de bunu 20 yaşında oğluna verirsin. Ya da işte 20 yaşında bir kızına verirsin. Hava basarlar. İşte birisinin kızı böyle oldu ya kaza yaptı. Çakar taktı ya cübbeli miydi kimdi hatırlamıyorum şu an.
evet, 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 evet.
Kızı vardı ya.
İnanılmaz para harcıyorlar.
Nereden bir söyler misin bana? Hakiki Müslüman bir beyefendi. Cübbeli için söylüyorum.
Evet.
Hakiki Müslüman bir beyefendi bu. Nereden bu para abi? Kızına 20 milyon, 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon bilmiyorum. Bir şey, Range Rover alıyorsun. Ya da Porsche alıyorsun neyse. Onun için sorgulanacak çok şey var. Onu söylemeye çalışıyorum. <laughs> Her şey yani
Fakat şöyle de bir şey var. Siyasi iktidar bu tür olaylar ortaya çıktığı zaman ilk defa duymuş gibi yıllardır bu olup giden olayları hemen efendim üstüne gideceğiz, kökünü. Ya arkadaş bu sizin zamanınızda oldu bunlar. Siz neredeydiniz bu hale gelene kadar? Bundan hiç bahsetmiyorlar. Efendim bakın biz ne yapacağız onları? Yahu sizin eseriniz şu andaki Türkiye.
sizin zamanınızda değil. Bak bak yanlış cümle kullanıyorsun. Sizin zamanınızda diyor. Öyle değil. Sizin sayenizde.